Arkadaşlar.
Zaten bugün sizlerle birlikte aşağı gidiyorum.
Benim boyum
Heyecanlıyım. Yapraklar, benim de yeni yapraklar.
Evet arkadaşlar, şimdi saat dokuz. Biz hastaneye gidiyoruz. Beril'e aşı vurduracağız. Ahmet'e ne yapacağız? Onun da boyunu ölçtüreceğiz.
Evet.
Kilosuna bakacağız. Değil mi çocuklar? Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım ben.
Ondan sonra da kahvaltıya gideceğiz.
Evet.
Hadi o zaman gidene kadar görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hazırlandık.
Hadi.
Gidiyoruz aşıya.
Evet. Evet.
Heyecanlı mısın Beril? Aşı olacaksın.
Heyecanlıyım.
Sen de mi heyecanlısın oğlum?
Evet.
Ne kadar heyecanlısın?
Benim yalam değişti.
Hmm, geçti mi ağzındaki yaralar? Aferin. Aşıdan sonra ne yapmak istiyorsunuz?
Yemek.
Babaanneye kahvaltıya mı gidelim?
Evet.
Tamam, hep birlikte babaanneye o zaman. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aşın oldun, nasıl hissediyorsun anneciğim kendini? Hiç ağlamadın ama aşı olarken sen. Acımadı mı yoksa? Hmm. Ahmet Tunay, sen ne yaptın annem?
Ben de.
Sen de hiç ağlamadın. Sen de çok akıllıydın. Aferin size. Şimdi nereye gidiyoruz?
Baba niye?
Evet.